Allah'tan rahmet diliyoruz yiten e, canlara. E, geride
Yok gideceğim zaten. Bir on dakika sonra gideceğim zaten.
kolay mı? Hayır, kolay değil ama o zorlukları aşmaları için de e, burada çok büyük bir dayanışma var.
Ha?
Bunu da özellikle vurgulamak isterim.
Ya
Gökhan, son kısa bir soru sormak
Anne ya!
tamam kızım, tamam bir dur.
E, maalesef çok soğuk bir e, mevsimdi.
Anne!
Tamam kızım bekle Asya, bekle.
Gerçekten çok e, zorluk çekti vatandaşlar enkaz kaldırma sırasında ya da yaralılar ya da e, depremzedelerin kendisi. Fakat daha sonra zannediyorum Türkiye genelinde havalar ısınmaya başladı. Ya tabii ki gene kışın içerisindeyiz.
Annem!
Tamam gideceğim zaten Kazım amca, gideceğim.
E, mevkide bir iki
Ha? Ha o.
Lodos fırtınası çıktı. Yani güneybatıda.
Miyalık.
Asya bir dakika kızım.
Hmm.
Bir şey olmaz, çıkar, çıkarım ben.
Hmm. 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 Hmm.
Gel.
Anne gel. Bye bye.
Tamam gel. Gel. Gel eve gideceğiz işte. Dur. Bekle. Gel.
Hoş geldin.
Hadi gel. Kazım amcayı çektin mi?
Kazandı çekti mi?
Yok. Bu Mert'in ya. Kız araba mı çekti? Arabayı mı çekti? <laughs> Gel şimdi. Gel gel. İşte geldik, eve geldik abiciğim. İşte geldik.